Bu arada İlhan Bey bizi dinliyorsa, İlhan Kesici, o bu bölümü kapatsın, dinlemesin. O çünkü Kemal Tahircidir.
Dinleme.
<laughs> O sever Kemal Tahir'i.
Evet.
Evet.
Normal İlhan Bey tabii hepimizin büyüğü ve biz çok derin saygı duyduğumuz birisi. Normal ama gelmiş olduğu siyasal iklim, inanç,
Evet. Kemal Tahir'i. Tahiri. Tahiri. <laughs> Evet, evet.
ideolojik iklimi. Tabii ki İlhan Bey, evet Kemal Tahir de, film senaryolarda yazmıştır, isim koymamıştır falan.
Bomba geldi. İlhan Kesici kitaplığını yolladı. Kemal Tahirler. <laughs> Daha doğrusu şeyini yollamış. Tweetini. Bu arada 21 Nisan 1973'müş. Biz 1973 dedik.
Evet.
İlhan Kesici, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili şey yapıyor. Sevgiler Erol'a da diyor. Büyük romancımız rahmetli Kemal Tahir'i vefatının 47. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum diye bir tweet atmış o şeyde 21'inde. Kütüphanesini Dersu sana yolladım. İlhan Bey bütün Kemal Tahir'leri dizmiş yan yana. Ve <laughs> fotoğrafını yollamış.
Yani İlhan Beyciğim şimdi Kemal Tahir'leri mi yarıştıralım?
<laughs> Evet, evet.
Rica edeceğim efendim. <laughs> Sağlıcakla çok seviyoruz tabii İlhan Bey.
Peki. Evet.
Ha dur İlhan Bey demişken, ha İlhan Bey size benim bir sorum olacak.
Hadi oradan başlayalım o zaman.
Dur dünya basın özgürlüğünün dur onu bir bak.
Oradan başlayalım Erol Bey. Ha, Dünya Basın Özgürlüğünü konuşalım, sonra Dünya Bankası'na gelelim.
Şimdi bakın. Evet bak şimdi bugün tam da İlhan Bey'in yanıtlaması gereken bir mesele o Dünya Bankası meselesi.
Ver onları. İlhan Bey'in Kemal Tahir fotoğrafları hazırmış. Göster bakalım. Göster. Evet.
Kemal Tahiri.
Evet. Şöyle Erol Bey.
He.
Bunların hepsi Kemal Tahir şeyleriymiş, kitaplarıymış.
Evet. Evet.
Dedim ama ben, değil mi? Tam Kemal Tahirci.
Tahiri. Tahiri.
Evet, Devlet Ana. Kurt Kanunu'nun ilk baskısı galiba o. Evet.
İlhan Bey'in bir de öyle bir yanı vardır. Arar bulur o ilk baskıları. Normal Kemal Tahirci olmak.
Çok acayip.
Tabii tabii. Tabii.
Evet. Şey, öbür video hazır mı?
İlhan Beyciğim Tanrı size uzun ömür versin ama siz Hakka yürüdükten sonra ne olacak o kütüphane? Kime bağışladınız? Vasiyetinizi yazdınız mı?
Evet, hepimiz aslında onu düşünmeliyiz, değil mi?
Hepimiz. Ben hep söylüyorum bunu. Bak hep söylüyorum bunu. Bugünden herkes hayattayken yaşı kaç olursa olsun kardeşim bunu düşünmek zorunda.
Doğru.
Herkes vasiyetini yazsın.
Ne dedin sen?
Özellikle İlhan Bey gibi büyük kütüphane sahipleri.
Evet ya, İlhan Kesici Kütüphanesi diye bir kütüphane olabilir. Bundan önce benimle bir şey paylaştınız.
Tabii verirler. Hı.
Şeyden önce.
Tamam. Onu İlhan, evet İlhan Bey bununla ilgili düşüncesini de lütfen bir paylaşırsa.
Ha, onu bir paylaşın.
Çünkü şöyle bir şey var efendim. Doğruluğunu işte şimdi uzmanlarının teyit etmesi gerekiyor ki işte başta da İlhan Bey inanıp güvendiğimiz kişi olduğu için. Şöyle bir şey efendim bu bilgi.
Şimdi açıldı. Çünkü şöyle bir şey. 2020 yılında AK Parti iktidarının ABD merkezli World Bank'tan, yani Dünya Bankası'ndan aldığı kredi ve hibeler. Covid-19 yardımı 100 milyon 250 bin dolar. Belediye hizmetlerini geliştirme 296 milyon 760 bin dolar. İstihdam yaratma 347 milyon 350 bin dolar. Yenilenebilir enerji 325 milyon dolar. Toplam 1 milyar 69 milyon dolar. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Tayyip Bey ısrarla IMF'ye gitmeyeceğiz diyor. Putin de IMF'ye gitmeyeceğim diyor. Ama 102 ülke sıradaymış IMF'den borç sırasında. Ama World Bank dediğimiz, yani bu Dünya Bankası dediğimiz bankanın, IMF bunun bir alt kuruluşu, altındaki bir organizasyon. Eğer bu rakamlar doğruysa ve 2020 yılında AK Parti iktidarı böyle bir kredi ve hibe almışsa bunun anlamı nedir? Sanıyorum İlhan Bey herhalde bir iki satır yazar söyler.
Yazar, evet.
Bu doğrulanabilir bir mesele mi? Çünkü burada ben
100 milyon dolar.
şeye verilen Covid-19 yardımı 100 milyon 250 bin dolar verilen dolar.
Covid-19 diyorsun. Evet. 100 milyon 250 bin, evet.
Buradaki ifade bu. Lütfen bunu ekonomistler olarak bunun bir üzerinde durulsun. Doğru mudur bu? Çünkü burada şemalar, şematik olarak da göstermiş World Bank kaynakları. Lütfen.
Peki İlhan Bey'i önce okuyayım. İlhan Bey dedi ki, diyor ki Dünya Bankası ilk 100 milyon doları, Dünya Bankası'ndan ilk 100 milyon doları galiba aldılar veya alıyorlar.
Ne demiş İlhan Bey?
Alınmasında bir sakınca yoktur. Doğrudur.
Yok tabii.
IMF ve Dünya Bankası ikiz kuruluşlar veya amca çocukları gibi bilinen iki ayrı kuruluştur diyor. İlhan Kesici, IMF bir fondur, uluslararası para fonudur.
Teşekkürler İlhan Bey.
Dünya Bankası da bildiğiniz bir bankadır diyor. IMF daha çok ülkelerin ödemeler dengesi problemlerine katkıda bulunur diyor Kesici. Ama kendiliğinden yapmaz diyor. Bak, kendiliğinden yapmaz diyor. Dara ihtiyaca düşen ülkelerin müracaatı üstüne gelir ve bir ülke programını hazırlar karşılıklı olarak. Dünya Bankası da altyapı projelerini destekler diyor. Dolayısıyla yani Türkiye'nin bir müracaatı olmadan bir ödeme yapılmaz diyor. Hani diyorlardı ya biz IMF'ye borç verdik bilmem ne.
Onun için uzmanına danışalım deme sebebim o.
Evet, aynen öyle. Yani müracaat olmadan olmaz diyor.
Teşekkürler İlhan Bey, sağ olun.
Evet, hıfzıssıhha vurgusunu da bizim...
Öteki o zaman çok özür dilerim. O zaman İlhan Bey'den özellikle rica edelim.
Evet.
Öteki söylemiş olduğum kalemlere de lütfen kendileri bir araştırma yapsın. Baksınlar bakalım o kalemler de doğru mu?
Evet. Evet. İlhan Bey devam ediyor.
He. Ne diyor İlhan Bey?
Şeylerin mesajlarına şöyle bir şey diyor ki Şu anda IMF'ye müracaat edilmesi halinde 5-9 milyar dolarlık bir imkan alabileceğiz diyor. Faizi %1 gibi, vadesi de 5 yıl gibidir. Çok uygundur diyor.
Çok uygun, evet.
Müracaat edilmesi ve alınması çok uygun ve yerinde olacaktır diyor İlhan Kesici. Bu paranın zaten 6 milyar doları bizim kendi paramız mahiyetindeki kotamızdır diyor. Yani çok rahatlıkla alabiliriz o parayı diyor. Müracaatta tereddüt edilmesine gerek yoktur. Neden almıyoruz diyor.
Neden? Çok İlhan, sorunun cevabını İlhan Bey'in kendisi biliyor zaten.
<laughs> Kendi söylüyor tabii.
Neden alınmadığı çok açık. Neden daha doğrusu başvurulmadığı çok açık.
Bir de proje Dünya Bankası 2 Nisan 2020 tarihinde açıkladığı 14 milyar dolar tutarındaki küresel hızlandırılmış fonu bir parçasını oluşturmaktadır diyor. Küresel hızlandırılmış fon. Galiba bu Covid'le bağlantılı şey yaptılar çünkü 2 Nisan'da açıkladıklarına göre.
Hı.
Yatırım projesi finansmanı olan kredi kaynağı 5 yıl geri ödemesiz toplam 10,5 yıl vadeye sahiptir. Çok uygun bir paradır. Bundan da faydalanması gerekir diyor.
Şimdi işte bak yerel yönetimler için demin rakamı verdim ya, şimdi o para Dünya Bankası'ndan o para alınmışsa ya da alınacaksa acaba muhalefet partilerine ait olan belediyelere de o para üleştirilecek mi? Benim açımdan bu da ciddi biçimde bir merak konusudur.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pozisyonu, alması gereken pozisyon, yer bellidir. Gerçekçilik, işte İlhan Bey ekonomik açıdan söylüyor gerçekçiliğin ne olduğunu.